İşler karne günü.
İşler karne günü. İyi seyirler.
İyi seyirler. Kuzenim Pervin Asya ile.
Ya öğretmen ne zaman gelecek ya?
Ya bilmiyorum.
Kesin ben 100 almışımdır. Ya ben yine kötü alacağım.
Ya ben sıfır alırım. Of gene ağlamaya başladım.
<laughs> Ağlamaya ya.
Ya öğretmen gelecek mi sence?
Öf.
Ben gelir.
Ya bir sessiz olur musunuz?
Evet hayır. Hayır hayır. Ya bence olmaz. Ya ne var ya?
Sınıf başkanınız sessiz olmanızı söylüyor değil mi yardımcım yani kuzen?
<laughs> Aynen. Sessiz olun. Sessiz olmayanı kaykayla ezerim. <laughs>
<laughs> Evet. Hop hop.
Hop hop.
Çok eğlenceli oldu.
Aa hoca geliyor, hoca hoca hoca.
Hocam hocam.
<laughs> Oh.
Kaykayları sakla. Oy.
Öğretmen bir şey demez ya. Sonuçta bugün karne günü.
Evet.
Oturamıyorum.
Kanka boş.
Oturdum.
Tamam. Ay.
Çok yoruldum. Neyse hadi geçeyim bari. Hoca geldi hoca.
Ay. Ay. Öğretmenim yardım ister misiniz?
Yok yok teşekkürler. Öğretmen yardımcılarımız var sonuçta. İstesem onlardan isterim. Neyse. Günaydın. Günaydın.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Oturun. Hadi bakalım çocuklar şimdi. Şimdi sizlerle birazcık konuşma yapacağız. Sonra karnelerimizi vereceğiz. Evet çocuklar, şimdi ben şunları koyarken bir konuş. Sizler birazcık. Evet çocuklar, sizce sizle 4 sene boyunca birlikte olduk. Ve ortaokula başlayacaksınız artık. Ne oldu? Tamam çocuk.
Öğretmenim bazıları böyle oyuncak araba böyle sonra ayıcık, takı toka falan getirmiş. Ama onları böyle bu kutuya koymamız gerekmiyor muydu?
Bugün karne günü, okulun ilk günü ve karne günü böyle şeyler yasak değil ya da özel günlerde.
Ha, peki öğretmenim.
Ay, sınıfımız çok kalabalık değil, sadece 24 kişi ama bir tane dolaba zor sığdırıyoruz. Neyse. Tamam. Evet çocuklar, 4 sene boyunca sizinle birlikte olduk ve daha hepinizin dersleri çok iyiydi. Bazılarınızın biraz kötü olsa bile seneye düzelteceğinizi düşünüyorum. Hepiniz çok başarılıydınız. Sizleri tebrik ediyorum. Kötü dersleri olanlara da şuradan şöyle söyleyeyim. Kötü karneler önemli değil. Zaten kötü karneler çalışarak düzelebilir. Tamam mı çocuklar?
Peki öğretmenim.
Neyse çocuklar, işte biraz ve hepiniz çok iyiydiniz gene. Kaç kere dedim bilmiyorum.
Size çok iyi bir tatil diliyorum. O zaman hepiniz çok heyecanlıydınız. O zaman konuşmayı uzatmadan birazcık daha konuşalım. Sonra da karneleri vereceğim. Konuşma bittikten sonra. Çıkın. Bulmacamı çözmeye devam.
Kanka gel, bence dışarı çıkalım. Olur kanka.
Ay düştüm.
Ya sen hangi hayvandın ya? Sen bizon muydun?
Ne bizonu ya, saçmalama. Bizon değilim ben. Altına bak.
Kaplumbağaymışsın. Her neyse gidelim. Üf, tamam.
Ya resim defterimi düşürdünüz.
Özür dileriz.
Ben çıkıyorum. Ben de ön kapıdan çıkayım bari. Ayıcığım benim.
Kaykay sürelim.
Ben sormayacağım. Hadi bakalım. Ben çıkıyorum. Uçacağım. Oh. Çok pardon, özür dilerim.
Uhu. Bakın bakın ne yapabiliyorum.
Bir şey değil.
Ha, uhu.
Vuy, ben de uçacağım.
Ay ben de neden burada bekliyorsam.
Meyve suyu. Ne oldu? Birlikte uçurma yarışı yapalım mı? Olur. Vuy, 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 vuy.
Ya öğretmen sınıfta uçmanın yasak olduğunu söyledi. Dışarı çıkın.
Vuy, vuy, vuy.
Ben de arabamla oynarım o zaman. Ha, meyve suyumu düşürdün.
Yemeğimi de. <laughs> Tövbe, o nasıl bir iş ya? Ah, her yerime bakın yapacağım.
Bu teneffüs de bu sınıfta teneffüs olunca bir kaynıyor ya. Biz de sınıf başkanıyız.
Gel dışarı çıkalım kanka. Oy, sen benim erkek arkadaşımsın. Ya ben kızım. He doğru.
Ay tövbe tövbe. O neydi ya?
<laughs> Saçmaladılar bizimkiler iyice.
Resminin bitmesine çok az kaldı. <laughs>
Herkes gör baksın. Bakın uluslararası olan koşu yarışında birinci oldum ve kocaman bir altın kupa kazandım.
Bir kere o oyuncak kupa. İkincisi bizim mahallede yaptığımız arkadaş yarışmalarında birinci oldun. Ve o da zaten 20 metreydi. Diğerleri de yani oyuna katılmak istemedikleri için birinci sayıldın. Öf, sus be.
Niye sessiz kaldı bu sınıf şimdi?
Ay, vallahi ben bu sınıfı hiç sevmiyorum. Ama
Arka kapıdan mı çıksam ön kapıdan mı? En iyisi miyav taklası atmak. Miyav miyav. Nasıl taklaydı o ya?
ay kanka iyi ki sen, yani Kuzi iyi ki yanımdasın ya. Yoksa ben bu sınıfta tek başıma ne yapardım bilmiyorum.
Ya ben sen beni düşün. Aa bir şey diyeceğim. Dolapta ne var acaba?
Karneler var kanka.
<laughs>
Kuzi.
Lay lay hadi oynayalım.
Aa, hayır, bulmacamı unuttum, bulmacamı unuttum, bulmacamı çözmem lazım.
Teneffüs bittikten sonra.
Na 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 na. Ay bu zil de ne kadar uzunmuş.
Sevgili öğrenciler, ders zamanı, iyi dersler. Aslında ders zamanı değil ki karne zamanı ya. Ya ne yapıyorsun manyak?
Ay o nasıl bir yeme ya? <laughs> Fırıldak şapırdatma bence.
Bana fırıldak demeyin. Benim adım Hüsamettin.
Ay kendini aslında gerçek ismi Fırıldak, kendisini Hüsamettin sanıyor. Ay lütfen canım sıkıyorsun. Pır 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 pır. Vallahi sınıfın ortasına gürle gibi indin. Ay pardon ya. Çok havalı bir giriş yapacaktım.
Ay. Öğretmen geliyor, herkes sussun.
Karneleri ne zaman aldın?
Evet çocuklar, karne zamanı.
Benim biraz fazla hızlı olmadım ya.
<laughs> Ya af çocuklar ya işte. Heyecanlandığınızı bildiğim için hızlı oldum.
Peki.
Evet, sırayla hepinize karneleri veriyorum.
Hı hı.
Çağıracağım, gelin.
Peki.
Hatta sırayla yapmaya çalışacağım. Kıskaç. Al bakalım. Kabuk.
Birkaç tanesinden 90 almışım ama olsun düzeltirim.
Kabuk. Kabuk.
Ay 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 ben mi?
Al.
Aa, sadece bir tanesi 96. Ben iyiymişim yine ya. Bir kaplumbağayım ben.
Karamel.
100 100 100. Öğretmenim benim adım Pervin.
Pervin işte. Karamel gibisin çünkü de. Neyse.
Oley 100 100.
Melike. Melike. Al bakayım.
Ben 100 almışım hepsinden.
Teşekkürler hocam.
Kaç almışsın hepsinden? Baktın mı?
Bir tane bakayım, okuyayım mı notları?
Fen 98, İngilizce 100, hayat bilgisi 89, 80, 87. İşte nerede Türkçe söylemiş miydim?
Söyledin.
İşte.
Ya kanka o diğerlerini yani boş ver yani.
Boş ver ya, boş ver.
Onlar böyle çok da kötü değil. Böyle 70, 80, 76.
Matematikte 88, 89.
Ha, düzeltirsin. Benimki 100 ya. Nasıl yaptım bunu? Sana bile
Neyse çocuklar, şimdi meyve suyu gel bakayım. Karneni al.
Pır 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 pır.
Uçmayın lütfen.
Tamam.
Pasta.
Geliyorum öğretmenim. Teşekkürler öğretmenim.
Çilekli süt gel bakalım.
Çilekli süt mü? Teşekkürler öğretmenim.
Luna.
Teşekkürler.
Çocuklar şimdi herkesinkini sırayla yapamayabilirim çünkü bakın birazcık fazla karıştı, ondan böyle sırayla yapamayacağım.
Peki.
Şimdi kim var? Gökkuşağı.
Pır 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 pır. Öğretmenim uçamadan çok yavaş geliyorum. Ben bir kelebeğim.
Neyse peki. Çikolatalı marshmallow, takma adı Lisa. <laughs>
Çikolatalı marshmallow.
Ya benim. Beni tanımıyor musunuz? Kedi atlayışı. Teşekkürler hocam. Kedi atlayışı. Hop.
Hop.
Oha, sadece bir tanesinden 0, bir tanesinden 10, bir tanesinden de 20 almışım.
Ne? Nasıl bir kedi ya? Ben hepsinden 100 almışım.
100 mü? Demek ki çok kötü almışsın.
Bu kızda bir şey var. Bu kedi çok bir şey.
Hani bazen bir çok iyi oluyor ya, birinci yarışta birinci oldum çok iyiyim diye. Ondan sanıyor herhalde.
Her neyse.
Çok iyiyim ya. Neyse şimdi sıra, şimdi kimmiş bu? Bonibon. Bonibon.
Bonibon. Heh, geldim. Geldim.
Teşekkürler.
Dur. Abla, abla, abla. Ben geldim. Karne nasıl?
Ya senin anaokulunda olman gerekmiyor muydu?
Vallahi okuldan kaçma bir suç mu? Her neyse bizim anne şaka yaptım, kandırdım değil mi?
<laughs>
Bizim anaokulunda erken başlatıyorlar. He, yanında oturacağım.
Tamam, otursun çocuklar, ben karneleri dağıtmaya devam edeyim. Pembiş.
Heh, ben de sıra.
Al karneni.
Bir tanesinden 85 almışım. Diğerinden de 90 almışım.
Karneleri dağıttıktan sonra.
Karneleri dağıttıktan sonra.
Heh. Evet çocuklar, hepinize diğer yılda da bu yılda da yani diğer yılda ve 5. sınıfın ara tatilinde de 6. sınıfta da yani size başarılar diliyorum. Gidebilirsiniz hepiniz. Çıkabilirsiniz daha doğrusu.
Hey hey abla. Bakayım karnına.
Al, ne okuyabiliyorsun ki?
Bu ne?
100.